Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ayşo. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Normalde ben eksi yiyince çok çıldıran biriyim. Şu an eksi yesem hiç gram umurumda değil. Sizinle oynuyorum ya, yeter.
Ya. İki kişi atlıyor.
Tamam abla. 2 yok 3. 3 oldu onlar. Bir dakika, bir silah. Buldum.
AK, AK, AK.
Abla al bunu.
AK aldım kuzum.
Öldü onlar.
Bunu.
Tamam. Direkt rushlayalım mı? Çatıda da var. Dikkat edin.
Önden gitmeyin.
Birlikte. Birlikte oynayalım.
Abla daha sen.
Lan. Pompalısı var, pompalısı var. Burada, burada, burada.
Helal be.
Be, bro. Yapma. Helal. Gel gel gel.
Awesome. Awesome.
Eylül benle misin?
Arkandayım. Üstte yatıyor.
Abla durun.
Aldım.
Vallahi helal be.
Helal be.
İşte bu be.
Helal.
<laughs> Oğlum abartmayın, ne vurdu.
Hiç pro mu görmediniz oğlum? Doğa pro ya. Yenge helal olsun, helal olsun.
<laughs> Şu araçla gidelim direkt. Gelin.
Awesome. Awesome.
Güzel kullanan kullansın.
Thanks. Thanks.
Ayşe abla ben güzel kullanıyorum. Nereye süreyim?
Adam neredeyse oraya.
Misty.
Olur.
Drop atmışsa drop'a gidelim ya.
Drop'u arka çok uzağa attı ya. <clears throat> Sesim gitti. Bu tepede duralım mı? Kafa mı atacağız?
Fark etmez abla bize. Yani kafa atarsak hani adam
Adam var.
Adam var ama adam var.
yok yok.
Dur burada.
Ayşe abla yanımızdayken ölür müyüz lan biz? Adam mı? Kafaladım ben.
Bekle ama Emir.
Ha, Ayşe abla HS'si var bir tanesinin.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Emir arkada. Abla çatıda aşağı yukarı gel.
Geliyorum, bekle.
Tamam Ayşe abla.
Burada direkt. Helalsin. Biri daha var.
Hii, pompası var, bitirmesin. He.
Allah!
Helalsiniz, helalsiniz.
Abla içeri gel. Abla içeri gel. Abla içeri gel. Bizle içeri gelin.
Ayşe ablayı sen nasıl bitireceksin?
<laughs>
Abla aşağı gel.
Kapa kapıyı.
Gençler, gençler, Eylül'ü tutun, Eylül'ü tutun, Eylül'ü tutun.
Eylül abla tut, Eylül abla tut.
Oh abla çok korktum seni bitirecek diye.
Ben de korktum. Pompalıyı nasıl sıktı? Karşıda biri var.
Kit var mı?
Onu kit saldım. Bir tane vardı, saldım arkama.
Tamam.
Bu sıkan nereden sıktı? İşaretiniz var mı?
Evde galiba.
Hangi?
Ben de hiçbir şey canı yok bu arada.
Gösteremiyorum. Orada olabilir. Bilmiyorum.
Ben atladım.
Oo Ayşe abla
Gel yanıma.
İstersen benden tepedekileri kafalayalım mı Ayşe abla?
Gel abla.
Şu an ne yapalım biliyor musunuz? Alana girelim.
Alanı oynayalım.
Evet, riske atmayalım hiç.
Gel abla.
Şimdi bayılıp da şey yapma.
Bir saniye. Drop'a git, drop'a git.
Aa drop drop drop. Aynen. Az önce hala o kadar korktum ki sen öleceksin diye Ayşe abla. Nasıl korudum seni?
Adam pom. Durdunuz burada, aldım onu.
Hı hı.
Evde mi?
Ana yeni araba Ayşe abla bineceğiniz mi?
Yok dur, şu adamı halledeyim. Nereden sıktı o?
Bot mu o? Yanlışlıkla sıktı o bu arada.
Burada gerçek var.
Burada abla bot.
Marked a location.
Yok o değil, o değil. Karşıda. Gerçek var.
Marked a location.
Drop'a mı gideceğiz yoksa karşıdakileri mi öldüreceğiz? Çünkü drop da en
Oy,
Aa, evet gerçek.
arkada.
Bana deniyor.
karşısı fena sıkıyor. Oynuyorum oraya. Bir saniye.
Ayşe abla dikkatli ol.
Bir saniye.
Eylül abla gel gel öleceğim. Yolda vurmasınlar seni.
Aa, uçtum mu?
Ayşe abla şurada şurada şurada. Ayşe abla.
Ağaçta.
Çok yedi çok yedi. ES body. Ayşe abla.
Awesome. Awesome.
Görmüyorum ki ben adamı. Helal be Ayşe abla.
Awesome. Awesome.
Ayşe abla drop kaldı.
Direkt oraya kafa attım.
Marked a location.
Neresi? Ana ben görmüyordum orayı. Araba.
Yukarıdan git. Sağdan sağda sağda sağ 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 sağ. Sol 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 sol. Sağımı solumu unuttum. Ha, burası. Evdeler. Burada duralım.
Dur burada.
Bir saniye.
Çok yedi ya.
Arka var.
ES mi?
Bura arkamız var abla.
Hangi, neresi?
Burada.
Geldi.
Şey,
Bir dakika. O aşağı sonra bakacağız. Şurayı bir alayım.
yatıyor galiba şurada. Dikkat et.
Benle oynayan.
Yanındayım.
Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun orada?
Ayşe abla ben arabayla geliyorum size de.
Arabayı sal da nereye süreceğim?
Arabaya sal artık.
Allah öleceğim öleceğim.
Sal arabayı.
Ben öleceğim ben. Aha çok yok.
Saldınız son. Gördüm onu.
Helal olsun be Ayşe abla be.
Of. Güzeldi.